Merhabalar, benim adım Uğur. Sağımda duran çocuk Egemen ve benim oğlum. Bugün bana dedi ki, baba bir YouTube kanalı açalım. Oraya güzel içerikler yükleyelim.
Evet.
Bunu abimle beraber biz organize edeceğiz dediler. Böyle çocukların, yetişkinlerin, insanların bu kanala girdiğinde bu kanala gerçekten eğlenebilecekleri güzel videolar ve e, insanlara katkı sağlayıcı şeyler kurgulamayı planlıyoruz.
<laughs> Evet.
Bu bizim ilk videomuz, tanıtım videomuz, kendimizce kurguladığımız ilk videomuz. Egemen sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında, bu kanal hakkında? Sen açmak istedin daha doğrusu abinle beraber.
Evet. Ka- ön- e,
Kanalında neler olacak? Anlat bakalım. İnsanlar seni neden tercih etsin?
ilk başta şey en şey yorumlara sevdiğiniz oyunları yazarsanız onları çekebilirim. Şey şey eğ- eğitici bilgilendirici şeyler üretebilirim ve eğlence çekebilirim.
Evet, güzel. Evet,
Ve iki günde bir video da atabilirim.
evet. İki günde bir bence atamazsın. Sallama ya.
Ya atarım.
İki günde bir sen derslerini anca yaparsın.
<laughs>
Sallıyor arkadaşlar. Siz buna bakmayın. Haftada bir video gelirse ne hala.
Haftada değil de iki günde bir demek.
Şu an bir de bizim bir bireyimiz daha var. Adı Emir. Şu an videoda bulunmak istemiyor ama o da bizim projemize dahil.
Ama evet.
Şimdi bazı konular vardır biliyorsunuz. Bir böyle medya önünde görünen bir de medya önünde görünmeyen karakterler vardır. Emir bunlardan bir tanesi olacak. Bizim aslında ana beynimiz, ana fikrimiz Emir.
Evet.
Bir yönetmen gibi çok sahnede olmasa da hem fikir olarak hem de kendisi bizim sayfamıza güzel şeyler katacağına biz inanıyoruz.
Hı hı. Evet, ben de inanıyorum.
O zaman ilk videomuz için şimdilik teşekkür edelim. Bu videomuzu da kaydedeceğiz.
Evet.
Bir gün bu kanal çok başarılı olduğunda bu videoyu sizlerle bu kanalın sonunda paylaşacağız.
Hı hı. Bir şey demek istiyorum.
Tabii ki.
Bu arada şey her videoda herkes like istiyor ama ben like istemeyeceğim çünkü zorunda değil.
Bizim like'a ihtiyacımız yok.
Evet.
Evet, like mike sıkıntı yok.
Bir, evet.
Biz bu işe ticari olarak bakmıyoruz.
Evet.
Biz bu işi, bravo oğlum, biz bu işi hobi olarak, eğlence olarak bakıyoruz ve hep birlikte eğlenelim istiyoruz.
Eğlence olarak bakıyoruz. Hı, evet. Ve bilgilenelim.
Evet, hem eğlenelim, hem bilgilenelim, hem de güzel bir oluşum olsun.
Hı, evet.
Emirço sana selamlar gönderiyoruz. Sen arka plandasın şu anlık.
Hı.
Öpüyoruz hepinizi.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay.